Arkadaşlar e, bu yıl gerçekten bahtsızlıklar sizi buluyor. Hem Y K S'de farklı soru tipleri geldi. E, hem de hepimiz kılavuzun yayınlanmasını bekliyoruz. Bakın e, son yıllarda yani iki bin on sekizden iki bin on sekizden Y K S'nin yapılmaya başlandığı tarihten günümüze kadar ne olmuş? E, yirmi sekiz gün önce açıklanmış. iki bin on sekizde yirmi yedi gün önce açıklanmış. Sonuçlardan önce bakın. E, iki bin yirmide altı gün önce açıklanmış. iki bin yirmi birde on iki gün önce açıklanmış. E, iki bin yirmi ikide bir gün önce, e, bir gün sonra sonuçtan açıklanmış. E, yirmi üçte yirmi dörtte de aynı gün içerisinde kılavuzun yayınlanmış olduğunu görüyoruz. E, bu yıl yedi gün oldu herhalde. E, kılavuz hala ortada yok ve ben dün aramıştım. Onunla ilgili video da paylaşmıştım. E, biliyorsunuz otuz Temmuz'da yayınlanacak dedi, e, bana aradığım görevli, Ö S Y M'deki o, e, telefona bakan kişi. E, zaten böyle giderse otuz Temmuz'u bulacak herhalde. Öyle bir durumda da, e, tercihlerin uzatılması çok çok olası ihtimal sevgili arkadaşlar. Çünkü önceden, e, yayınlandığı, e, dönemlerde bile baktığımızda, e, şurada mesela sonuçlardan neredeyse bir ay önce yayınlanmış iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda. E, burada sekiz gün sürmüş iki bin on sekizde, e, iki bin on dokuzda yedi gün sürmüş, e, iki bin yirmide, e, sekiz gün sürmüş. Yani sekiz dokuz gün sürüyor sonuçlardan önce açıklanmasına rağmen. E, geçen yıl, ondan önceki yıl, ondan önceki yıla bakalım. E, ben onları şöyle bir yapmıştım. Şuradan bakayım. E, mesela iki bin yirmi üçte on iki gün sürmüş, iki bin yirmi ikide on gün, iki bin yirmi birde on altı gün. E, iki bin yirmi birde ne zaman açıklanmıştı? Bir de düşünün bakın, sonuçtan on iki gün önce açıklanıyor iki bin yirmi birde ve tercihler on altı gün sürüyor. Yani bu yılda çok büyük ihtimalle, e, ben size söyleyeyim, tercih sürecini uzatacaklar. Yani kılavuz eğer dedikleri gibi otuzunda açıklanırsa, ki herhalde öyle olacak, e, tercih süreci çok büyük ihtimalle uzatılacak. Yani otuz Temmuz'da başlayacaktı. E, on bir Ağustos'ta bitecekti. E, buna bir üç dört gün daha ekleyeceklerini düşünüyorum ben sevgili arkadaşlar. E, çünkü kılavuz olmadan hiçbir şey yapamıyoruz. E, kontenjanlar belli değil. Kontenjanlar belli olmayınca da, e, tercih listeleri oluşturamıyoruz adaylara haliyle. E, açılanlar olacak, kapananlar olacak, kontenjana düşenler olacak, kontenjana artırılanlar olacak. E, bunlar için kılavuzun gelmesi gerekiyor. Benim dediğim, e, yani benim tahminim, eğer kılavuz otuzuna kadar dedikleri gibi gelmezse tercih sürecine bir üç dört gün daha çok rahat eklenecek. Tercih süreci uzayacak. E ne olacak bu sefer?
Silsile olarak tercih sonuçların açıklanması biraz daha ertel-, ertelenecek. E, sonra üniversite kayıtları biraz daha gecikecek. E, ondan sonra K Y K e, yurt başvuruları biraz daha gecikecek. E, dolayısıyla da üniversitenin açılışına kadar bu etki edecek bir durum. E, yani tedbir alınıp bunun hazırlığı kaç ay olmuş? Bakın sınavın olacağı tarih belli. Yani bu zamana kadar niye bekletilir? Bu kadar insan niye bekletilir? Bu sıcağın altında söyleyecek çok şey var ama <laughs> susuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.